İyi akşamlar. Son birkaç günün en çok yorumlanan o haberi eşliğinde söylersek, Türkiye'de her türlü sıcak gelişmede olduğu gibi Başbakan Erdoğan'ın Amerika ziyaretiyle ilgili de iki uç değerlendirme tecrübe ettik. Neydi bunlar? Birincisi şu: Erdoğan Amerika'dan eli boş dönüyor diyenler. Diğeri de tam tersi, çok farklı olarak harika bir gezi oldu, muazzam sonuçlar elde edildi diyenler. Acaba yaşananların ortası yok mudur, makulü yok mudur, işin aslı nedir diyorsanız burada kalın deriz. Çünkü bu tip ziyaretlerin bin bir türlüsüne eşlik eden ve bin bir türlüsünü belki de organize eden ekiplerde yer alan bir ismi Emekli Büyükelçi Özlem Sanberk'e soruyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Selin Hanım.
Hoş geldiniz. Açılışta söyledik.
Evet.
Türkiye medyasında giden e, gazetecileri okuduğumuzda görüyoruz ki ya gerçekten çok iyi bir gezi ya da tam tersi e, eli boş döndü diyenler.
Evet.
Gerçi gidenlerden değil de gitmeyenlerden daha çok onu <laughs> gör, duyuyoruz.
Evet.
Şimdi ilk soru, ben şunu sorayım size.
Evet.
Dış işlerinde işler nasıl yürür? Yani işte bu tip ziyaretlerden sonra e, daha çok öncelik kime verilir? Türkiye medyasında yer alan yorumları mı dışişleri daha çok öncelikli olarak takip eden, yoksa iç kamuoyundaki bu yorumları mı?
Evet. Aslında ikisine de Dışişleri kendi değerlendirmesini yapar. Çünkü o toplantıya tabiatıyla bütün hazırlıklarını yapan ve toplantıda müzakereleri takip eden insanlar var. Bunlar bu sefer çok direkt ve birinci planda gözükmediler televizyonlarda falan ama e, işin mutfağında olan insanlar. Dışişleri kendi şeyini yapar, e, değerlendirmesini. Amerikalılar da öyle. Ondan sonra bir de basına bakılır. Basındakileri de onlar da bir sıraya konur. E, neticede bir sonuca vardır. Ama burada bütün bunları söylüyorum ama bunu bir şeyi unutmamak lazım. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne hangi başbakan, hangi cumhurbaşkanı gidip de Amerikan başkanı ile görüşse o tabii çok önemli bir hadise. Şu bakımdan önemli en başında. Kendi, ya Amerika'nın yüz seksen, yani dünyada ne kadar devlet varsa hepsinin bir münasebeti var. Bu yüz seksen ülkenin hepsinin Amerika ile e, çok e, ondan beklentileri var. Amerikan başkanının da o ülkelerin hepsinin sorunlarını bilmesine imkan yok. Demek ki başkanla görüşmek o ülkenin kendi sorunlarını, dosyalarını o adama, yani Amerikan başkanına anlatmak için çok önemli bir fırsat. Şimdi bizim bu defaki görüşmelerimizde Başkan Obama'nın bütün bir gününü e, Başbakan Erdoğan'a ayırması, Başbakan Erdoğan'ın ve ekibinin Türkiye'nin şu anda e, gündeminde olan ve hayati nitelik arz eden, işte Suriye bunlardan biri ama yalnız o değil, dosyalarını Başbakan'a, e, Amerikan Başkanı Obama'na etraflıca anlatması oldu. Bu bakımdan bunu bir kere unutmayalım. Basın meselesine gelince bir şeye ben orada dikkatinizi çekmek istiyorum.
Lütfen.
Bizim basınımızda bu çok büyük yer aldı. Hepimiz e, sabah bununla kalktık, akşam bununla yattık.
Aynen, aynen özel yayınlar.
Ama Amerikan basınına bakacak olursanız orada hiçbir şey yok.
Ha, şimdi bu demek değildir ki, yani hiçbir şey yok derken çok az, cılız bir yansıma oldu. Onu söyleyeyim.
Orta Doğu uzmanları tabii ki buna yer verdi sütunlarında. Orta Doğu'yu takip edenler doğru.
Yani ama çok da fazla vermediler. Çünkü Amerika bugün, yani Türkiye konusu Amerika için yani önceliklerinde kaçıncı sırada olduğunu ben söyleyemeyeceğim ama yani birinci öncelikler arasında olmadığı muhakkak. Amerikan basında tabii birinci öncelikli olan gündem maddelerini ortaya koyuyor. Kaldı ki e, Amerikan e, yani Başbakan Erdoğan Amerika'ya gitmesi çok kritik bir, Amerika bakımından çok büyük kritik bir şey.
Çünkü iç kamuoyunda kendi argümanları vardı.
Bir kere tabii evet yani,
Hatta evet Obama'nın değil mi basın toplantısında ona yönelik e, kullandığı söylenildi.
aynen öyle. Yani bir kere e, bir, bir takım sorunlarla karşı karşıya. Üç tane skandal olmuş. Onların içine girmeye lüzum yok. Amerika, yani özellikle ikinci Obama dönemi Amerika'nın dış politikasına değil iç politikasına ağırlık vereceği bir dönem olacak. Çünkü her başkan tarihe geçeceği bazı e, tasarruflarda ikinci döneminde bulunuyor. Bunların arasında dış politika yok. Bu daha ziyade e, iç şehirde mesela silah meselesi var. Yani insanlar birbirini öldürüyor, okullar basılıyor değil mi? Bu silah, iç güvenlik meselesi.
İç güvenlik,
Yani iç güvenlik derken terörden bahsetmiyorum. Yani Amerika'da silah kullanmak, silah taşımak bir özgürlük meselesi.
silahlanma,
Şimdi onu sınırlamak o kadar zor bir şey ki bir tane büyük konu bu. İkincisi Amerika'da çok büyük bir emigrasyon konusu var. Yani özellikle Güney Amerika'dan, sınırlarından giren insanlar. Buna benzer çok çetrefilli konularda Amerika'nın tabii de finansman, yani ekonomik kriz var, işsizlik var. Yani bütün bunları yanında dış politikaya Obama soğuk duruyor. Bu soğukluk içinde özellikle Orta Doğu daha da soğuk.
özellikle Suriye.
Ha, ve özellikle de Suriye, Suriye aslında pek soğuk durmasını yani engelleyen şeylerden biri. Onun için Türkiye ile bir e, bir partner olarak yani çok güçlü bir e, siyasi iradesi var Amerika'nın. Türkiye ile iyi bir dost olup, iyi bir partner olup bundan sonra beraber çalışmak konusunda. Yalnız Türkiye değil, Orta Doğu'da. Mesela e, tabiatıyla İsrail var. Ama bir ölçüye kadar Suudi Arabistan da var. Mesela Türkiye konusunu e, Suriye olarak e, görüyor Amerika Birleşik Devletleri. Yani Suriye'de Türkiye'ye ön planda e, bir partner olarak görüyor. Mesela Yemen konusunda Suudi Arabistan'ı görüyor. Libya konusunda Avrupa Birliği'ni görüyor. Yani böyle bir takım mesela e, İran konusunda Rusya'yı görüyor partner olarak.
Bir de buradan bakın diyorsunuz.
Yani. Yani.
Şimdi az önce şey sözünüz e, işaret ettiniz, dediniz ki e, Amerika'nın kendi iç kamuoyunda yaşananlar vesilesiyle aslında e, orada bu ziyaretin bu kadar haberleşmemesini işaret ederken tam da bir söz.
Hı hı.
Türkiye'de bazı sütunlarda görüyoruz şu bir, son birkaç gündür. Ee, öyle bir şekilde gidildi ki Amerika'ya dört yüz kişi gitti.
Evet.
Türkiye'den dört yüz kişi, yani iş adamı, gazeteci, müsteşar, bakan, şu bu derken dört yüz kişi.
Evet, evet. Doğru.
E, şunu zikredenler var tam olarak şu ifadeyle. Yani bu dört yüz rakamı nedir Allah aşkına? Bu dışarıdan bakıldığında üçüncü dünya ülkesi izlenimi veriyor. Hı hı. Bunu söyleyen bir akla Doğru söylüyor mu dersiniz yoksa haksızlık ediyor mu dersiniz?
Yani ben yani bu tür sorular çok güzel sorular. Bunların ama çok siyah beyaz cevabı da yok.
Doğru.
Şimdi Amerika'ya siyah, seyahat eden e, devlet başkanları, başbakanlar yanlarında kalabalık heyetler götürüyorlar. Bunun çeşitli sebepleri var. E, bir, her ülkede de bu var. E, başbakan veya cumhurbaşkanı, yani karar mekanizmasının başında olan kişiyle bu seyahatlerde konuşmak, temas etmek, kendi dertlerini anlatmak, kendi müzakerelerini yapmak daha kolay. Yoksa burada randevu almak istiyorsunuz. İki ay sonra ya geliyor ya gelmiyor. Yani böyle bir şey var. Ama bir yolculuk içerisinde bir, gerçi ayrı ayrı uçaklarda gidildi, o ayrı. Ama orada öyle bir atmosferde bu temas imkanı her ülke için bu geçerli. E, fakat bizim gibi ülkelerde e, bir parça daha bu önem kazanıyor. Yani Doğu ülkesi ya şarklı olduğumuz için değil. E, Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkilerin e, çok fazla, yani güvenlik ağırlıklı ama şimdi biz bunu başka katmanlara yaymaya çalışıyoruz. Ekonomiye mesela yaymaya çalışıyoruz. Onun için iş adamlarının gitmesi için enteresan. Bu özelle baş, başlayan bir gelenek biliyorsunuz.
Doğru.
Ee, orada e, başbakan bu insanları işte ben bu iş adamlarıma güveniyorum mesajını veriyor. Ama gelmeyenlere güveniyorum anlamına gelmiyor.
Gelmiyor. Peki ya on üç artı bire ne diyorsunuz? Yani bu da çok tartışıldı.
İşte orada bir şarklılık görüyorum, onu açıkça söylüyorum.
Şarklılık.
E, muhakkak ki görüyorum. Çünkü e, olabilir yani biz de kendi kimliğimizde şarklı kimliğimiz var. E, onunla da övünüyoruz netice itibariyle. Hepimiz hem Doğuluyuz hem Balkanız hem Akdenizliyiz hem Orta Doğuluyuz hem Avrupalıyız. Yani böyle bir, bizde böyle bir şey var. Şimdi
Türkiye'den giden en kalabalık devlet heyeti mi oluyor? Yani o masada buluşan.
bence öyle, evet.
Öyle oluyor herhalde.
Çünkü bu bu tamamen faydasız değil. Şu bakımdan faydalı. Şimdi Başbakan biz ya kendi e, milletvekili olsun, bakanları olsun onlarla devamlı bu konuları konuşuyor, görüşüyor. Onları bir yerde e, suyun içine soktu. Yani onlar da bu işi bizzat görüp dinleyerek aslında başbakanla yapacakları e, tartışmalarda, konuşmalarda, karar verirken yapacakları muhakematta e, bir fikre sahip oluyorlar. Yani Başbakan veya Dışişleri Bakanı ya bizim bürokratlarımız ne kadar anlatsa o, o, o tecrübeyi, o deneyimi orada yaşamak başka bir şey olur. Ama o, o on üçe bir e, yani e, bir e, bugün değerli bir gazetecimiz ondan bahsetmiş.
Aslı Aydıntaşbaş Milliyet'te yazmıştı, evet.
Asla, evet doğru. E, yani orada bir şey, bir müzakere yapılmıyor. Ama şu yapılıyor. Türkiye'nin sorunlarını ve dosyalarını e, anlatılıyor e, karşı tarafa. Tabii başbakan olmama, o da bir takım cevaplar veriyor buna.
Peki işin protokol kısmı açısından, yani şimdi dediniz ya, o biraz bizim aslında bunda da yani kompleks yapacak bir şey yok. Tespit anlamında bizim şartlı özelliğimiz birazcık da on üç artı bir meselesi.
Tabii tabii.
Ee, peki Protokol açısından herhalde oradaki Amerika'da masanın diğer tarafında oturacak insanlar bunu geldikleri sırada öğrenmiyorlar. on üç kişi orada olacağı daha önce de yazışmalarda bir şekilde, değil mi, protokol yazışmalarında bir yani şey yapılıyordur değil mi?
Tabii, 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 tabii. Evet, evet. Evet.
Yani sürpriz olmuyordur herhalde, bakalım oradan başka bir bakan çıktı diye Amerikalılar.
Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Yok. <laughs> Şimdi bu gibi şeylerde tabii en güç durum Büyükelçinin durumudur.
<laughs>
Çünkü Washington Büyükelçisi'nden, yani Namık'tan eminim ki bunu ayarlamak konusunda büyük gayret sarf etti diyeceksem de burada bir parantez açıp şunu söyleyeceğim.
Washington, evet, Namık'tan değil mi?
Amerika Birleşik Devletleri'nin bu defa e, Başbakan'a e, sunduğu protokol e, imkanları o kadar fazlaydı ki e, ve o kadar üst düzeyde ki bunu da kabul ettirmekte çok da büyük zorluk çektiğini zannetmiyorum. Buradaki Büyükelçinin de yani,
Bu da ama bir diplomatik e, o, o yani işin per yani bu ziyaret öncesinde demek ki orada bir de e, nasıl masaj, masada bir diplomatik e, bir şey savaş varsa orada da büyükelçi gelmeden önce yani şöyle bir şey olmuş olabilir mi acaba?
tabii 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 tabii. Ama evet. Tabii.
Hani Türkiye heyeti on üç kişi olacak o masada şu bu derken işte bu nedir canım, bu kadar kişi olur mu gibi.
Muhakkak bu pazarlıklar yapıldı. Ha, öyle demeyeceklerini zannediyorum. Amerika, çünkü unutmayın ki orada bizim Ankara'daki Amerikan Büyükelçisi de e, Namık Tan'la burada el ele beraber çalışıyorlar. Yani bunun başarılı gitmesi için e, Richard Dionne dahil, e, Namık Tan dahil, bir de Amerika Dışişleri Bakanlığı ve Beyaz Saray hepsi bunun başarısına bir gölge düşürmek istemediler.
Evet.
Bizden böyle bir talep geldi. Evet, Türk Başbakanı böyle bir şey istiyorsa biz bunu karşılamaya gayret edelim dendi.
Peki Özlem Bey, e, sizin için bu gezinin e, Türkiye medyasında aslında hep aynı fotoğraflara takılı kalındı. Hı hı. Fakat öyle bir şey vardı ki millet şunu ıskalıyor. Aslında bu ne acayip durumdu, çok önemli dediğiniz diyebileceğiniz kısımlar oldu mu?
E bence Suriye konusu tabii çok çok önemli ama bence yani daha önemli bir şey söyledim demin konuşurken. Yani Türkiye'nin sorunlarını ihtiva eden e, kompleks bir büyük bir dosya var. O dosya bütün haşmetiyle, çünkü haşmetli bir dosya, e, Obama'nın önüne serildi ve bunun hakkında izahat verildi. Unutmayalım ki tekrar ediyorum, yüz seksen ülkenin sorunlarıyla ve kendi sorunları gibi bazı hallerde meşgul olmak durumunda olan ve bunun yani küresel yansımalarını da nazar itibara almak durumunda olan bir başkan var karşımızda. Bir kere bu çok önemli bir noktaydı. Bu elde edildiğini zannediyorum. Büyük öz. Yalnız baş, başkan değil tabii, yanındaki başkan yardımcılarından tutun, yani bütün e, bürokrasi de, yani hepsiyle beraber bu anlaşıldı.
Kurmaylarıyla.
Burada sonuç olarak e, en büyük sorun e, yani Amerika bakımından Suriye'ydi. Bir de tabii İran meselesi var. Yani İran her yerde var çünkü biz İran meselesinin üzerine çok durmuyoruz. Ama İran bu odada da var. Yani odada görünmeyen fil derler. İngilizce böyle bir şey vardır. Yani o mesele e, Amerika'nın birinci öncelik verdiği mesele. Bizim birinci öncelik verdiğimiz mesele Suriye'ydi. Şimdi bütün bunlar orada bir yerde birleşti. Tabii Rusya meselesi de var. Ama bizim açımızdan gündemimize maalesef çok fazla gelmeyen bir ticaret anlaşması meselesi var. Yani E, Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında e, müzakerelere yakında başlayacak olan bir ticaret anlaşması Türkiye'yi birinci derece ilgilendiriyor. Nedense basınımızda çok büyük yer almadı. Sizin demin yaptığınız kategorileşmeye göre yani iki, bir kısmı çok başarılı, bir kısmı diyen, başarılı diyenler bu da halledildi gibi bir izlem yaratıyorlar.
Evet. Başarılı bulanlar hep bunu ortaya çıkardı bu taraf.
Çünkü anlaşmaya varıldı. Halbuki anlaşmaya varılan hiçbir şey yok. Sadece anlaşmaya varmak için bir zemin hazırlandı.
Bir mutabakat var, sözlü.
Ha, bir mutabakat, yani bunun işi inceleyelim mutabakatı var. Şimdi burada e, Amerika bakımından bunu e, Türkiye'nin istediği şekilde vermek son derece zor. Çünkü bu kararı verecek olan Obama değil, e, Kongre. Kongrede Türkiye o kadar güçlü değil. Son zamanlarda çok önemli adımlar atıldı ama Kongreye bunu kabul ettirmek için Obama'nın bütün vücuduyla ve ruhuyla ve e, bütün e, ağırlığını ortaya koyarak oraya odaklanması lazım. Obama bunu yapar mı Türkiye için? Çok emin değilim. Çünkü Türkiye Obama'nın e, mesleğinden, yani başkanlıktan ayrıldıktan sonra kendisini tarihe geçirecek olan olayların sırasında bu çok gerilerde yer alıyor. Bunun iki, iki yolu var. Yani konu oraya geçtiği için söylüyorum. Sizin sorularınızı şey etmeyeyim.
Lütfen, buyurun lütfen.
Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin A B'ye tam üyelik, tam üyeliğini garan, yani tam üyelik, tam üye olabilmesi. Bu da bugünden yarına olacak bir iş değil. İki senede zaten olmaz. İkincisi de Amerika'nın Türkiye ile bir e, ayrı bir müzakere açmaya razı olması. İşte bu olmayacak. Yani bunun yapılabilmesi e, ben şu anda bunu imkansız görüyorum. Ama Amerika Birleşik Devletleri kendi yapacağı, Avrupa Birliği ile yapacağı olan o ticaret anlaşmasında Türkiye'nin de çıkarlarını koruyucu bir tutuma girecek mi? E, o başarılabilirse bence çok önemli bir şey olabilir.
İşte ıskalanan, medyada ıskalanan kısım budur diyorsunuz.
İşte evet, bu bence budur ve burada yani bunun üzerinde fazla gidilmedi. Belki önümüzdeki günlerde biraz daha bu konuda e, bilgi veren yazılar falan okuyacağız medyamızda. Ama yeni başlayan bir süreç tabii.
Peki şimdi e, bunun yanı sıra ikinci bölümde tabii ki Suriye, İran, ikinci Cenevre konferans denen o meseleyle ilgili de tabii ki sorularımız olacak ama ondan önce, aradan önce yumuşak hayatın içinden bir soru ve bu kırk yıllık bir diplomat, kırk yılın üzerinde aşkın bir diplomasi tarihi eşliğinde siz nasıl e, şunu değerlendirdiniz?
Hı hı. Tamam.
Türkiye'de o gün ana haber bültenlerinde Perşembe günüydü ya da Cuma günüydü. İkinci haber olarak falan geçti. Neydi işte o yemekte Amerikan Dışişleri Bakanı'nın e, Türkçe daha da kavuşmaz, insan insana kavuşur sözleri.
Evet.
Tabii ki hani seviyor Türkiye kamuoyunda, hani gülümseme yaratıyor bu tip ifadeler.
Doğru.
Peki yani dış işlerinde işte böyle kareler nasıl yorumlanır? Yani siz oranın içinden gelen birisi olarak ne diyorsunuz?
E valla bunlar olumlu yorumlanır. Yani olumsuz değil. Çünkü orada ve bu Biden'ın o sözleri falan söylemesi aslında iki başkan arasında ve başkanın çok yakın e, kurmayları arasında ki iklimi e, yani çok e, olumlu bir havaya e, döndüren şeyler. Başkanlar arasında, yani iki tarafın da en yüksek karar vericiler arasında iyi ilişkiler olması e, çok önemli. Yani dış, yani dış politikada, uluslararası ilişkilerde muhakkak ki ekonomi önemli, te, askeri ilişkiler önemli, siyaset önemli ama bir de çok önemli bir şey kişisel ilişkilerdir. Eğer Başbakan da Obama da telefon açıp birbirlerine çok sık konuşmaları yani olay olabiliyorsa o zaman Türkiye'nin menfaatleri korunuyor diyebiliriz. Ama bu demek değildir ki her telefonda iki tarafta birbirinin görüşünü kabul ediyor. Böyle bir şey yok.
Peki kişisel ilişkilerden bahsettiniz. Mesela Özal dönemine yönelik hani o yıllardaki sizin de aktif yıllar hani hatırlayacak olursanız.
Evet, evet tabii.
Mesela kişisel ilişki açısından hangisini daha becerikli buluyorsunuz?
Ya becerikli diye bir şey söyleyemeyeceğim ama e, şurası muhakkak ki Özal e, Amerika Birleşik Devletleri'nin o zaman çok önem verdiği Saddam Hüseyin'e karşı cephenin kurulmasında ve e, Saddam Hüseyin'in tecrid edilmesinde, yani Saddamlı Irak'ın uluslararası politikada aşağı doğru götürülmesinde e, ve sonunda da mağlup edilmesinde çok büyük bir rol oynayan e, bir insandı. Yalnız e, o zamanki Amerikan yönetimi değil, bütün dünya tarafından bu kabul edilen bir şey. E, şu anda e, o zaman Türkiye ile Amerika arasında şimdiki gibi e, bu birçok anlaşmazlık konuları var. Birçok konularda görüş ayrılığımız var. O zaman bu görüş ayrılıklarımız çok daha azdı. Ve Amerika'nın en fazla önem verdiği bir konuda Türkiye ile Amerika'nın hem çıkarları hem görüşleri üst üste geliyordu. O bakımdan şunu ben rahatlıkla söyleyebilirim ki e, Özal'la o zamanki Baba Bush o arasındaki olan ilişki düzeyinde henüz değiliz.
Baba Bush.
Başbakan Erdoğan'la da e, o,
Onlar birbirlerine nasıl hitap ediyorlardı biliyor musunuz?
o aa, onlar küçük isimlerle hitap ediyordu.
Basına yansımayan, öyle mi?
Evet, Turgut ve e, George neydi?
Turgut ve Baba Bush'un adı George.
George. Evet, George diye hitap ediyor. Ben onun kulağımda da duyduğum şeyler, te telefonda tabii.
Duydunuz kulağınızla.
Yani burada tabii çok büyük bir e, avantajı e, Özal'ın e, dediğim gibi o zamanki koşullar altında Türkiye ve Amerika e, Birleşik Devletleri arasındaki e, çok hayati konularda, o, o, o kadar onlar için hayati, bizim için de hayatiydi tabii, bir e, bir e, anlaşma olmasıydı. Onun için o zaman
Şimdi şeye de kıyaslayanlar oldu. Bu Özal'ın Camp David ve işte Baba Bush görüşmesiyle Obama ile Erdoğan'ın görüşmesini kıyaslayanlar oldu.
doğru, o da var. O, evet.
Bir not düşmüş oldu.
Tabii.
Kısa bir ara edelim. Siz de biraz soluklanın.
Tabii.
Dönüşte devam edeceğiz. Bakın son dakikada ne öğrendik mesela hiç bilmiyorduk. Ee, Turgut Özal ve Baba Bush birbirlerine ilk isimleriyle hitap ediyorlarmış. Tarihten enteresan bir not. Ee, dönüşte devam edeceğiz. Daha sıcak konularla. Şu Cenevre, ikinci Cenevre Konferansı nedir? Hayatımızda neyi değiştirir? Ya bu konular beni ilgilendirmiyor diyorsanız yine de kalın deriz. Çünkü bakın neler duyuyorsunuz. Hayatın içinden örnekler de var. Görüşmek üzere.